Evet arkadaşlar, TutarsaSenindir'e yeniden hoş geldiniz. Umarım e, güzel bir hafta başlangıcı yaparım. Bu YouTube için çekilen video daha detaylı ve e, maç anlatımı olan bir video. Daha kısa tahminlerimi görmek için Instagram kanalımı ziyaret ederseniz beni şimdiden çok mutlu edersiniz. Bir hızlıca dünün özetiyle başlamak istiyorum. E, canlımız geldi, kasa katlamamız geldi. Inter, Empoli, K G varı bildik. Fakat Hellas Verona Lazio'da Hellas Verona'nın aslında birçok pozisyon bulmasına rağmen atamadığından dolayı ee, bir kaybımız gerçekleşti. Bugün için sizin için seçtiğim üç tane karşılaşma var. üç tane ana tercihim, iki tane de risk gördüğüm tercihler var. Siz bir bakın, aklınıza uyan varsa yapmak isterseniz, katılırsanız, katılmazsanız ona göre şekil alırsınız diyorum. Hızlıca başlıyorum. İlk karşılaşmamız Trabzon-Sivas karşılaşması. Ee, Trabzon Galatasaray maçından sonra bir çöküşe girdi ama Bodrum'dur, Alanya'dır, Antalya'dır. Yani son üç ev sahibi olduğu karşılaşmada çok net bir oyunla net bir skor alıyor. Toparlanma dönemine girdi denebilir. Sivas ise puan ya da puanlara çok ihtiyacı var. Aslında iyi giden bir takımken e, düşme hattının hemen üzerine kadar geriledi diyorum. E, ben ilk tercih olarak K G var aldım bu karşılaşmaya. Diğer karşılaşmam ise Chelsea Wolverhampton karşılaşması. Şimdi Chelsea'de toplam dokuz tane eksik var. Ama kadro derinliği çok yüksek. İlla ki gol bulacaklardır. Wolverhampton'da son beş deplasmanının dördünde gol buldu. Bu dört deplasmanın iki tanesi United ve Tottenham deplasmanı. E, gole yakın ayakları var. İleri uçta çok başarılı topçuları var. Ben Chelsea karşısında en az bir gol bulacaklarını düşünüyorum. Chelsea'nin de gol alacağını, atacağını düşünürsek karşılıklı gol var aldık buna da. Diğer karşılaşmam ise Como Udinese karşılaşması. Bu Como'nun Cech Fabregas'ın yönetmesi, teknik direktör olarak işte orta sahalarında, forvetlerinde çok deneyimli ve tecrübeli oyuncular olması, inanılmaz yatırımcılar olması bu takıma karşı ee, bu takım beni izlemeye sevk ediyor. Şimdi ligde hiçbir zaman istediği pozisyonda değil ama çok gole yakınlar ve gol atıyorlar da. Ben Udinese'nin de gol bulacağını düşünüyorum geçiş hücumuyla Como karşısında. Como'nun da bir gol bulacağını düşündüğüm için karşılıklı gol var aldım. Bu üç karşılaşmam böyledir. Ee, bir de risk karşılaşmalarım, risk gördüğüm ama tutma ihtimali olan karşılaşmaları söylüyorum. Ben e, Como'nun ev sahibinin avantajını kullanarak Udinese'yi yenme ihtimalini göz ardı edemiyorum. Maç sonucu bir aldım. Oran güzel. Ee, diğer karşılaşmam ise Trabzon karşılaşmasında. Hem Trabzon kazanır hem de maçta üç tane gol olur diyorum Sivas'ın da desteğiyle.
E, bunun da oranı biraz yüksek ama bu, bu da riski karşılıyor diyorum. Özet geçersek üç tane ana, iki tane risk tercihimiz var. Ana tercihlerimiz Trabzon maçı K G var. Chelsea maçı K G var. Como maçı K G var. Risk tercihlerimiz ise Trabzon maçı e, kazanır ve en az üç tane gol olur. Como maçı ise ev sahibi Como kazanır diyorum. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, TutarsaSenindir, tutmazsa hiç senin olmamıştır. Herkese futbol dolu bir akşam diliyorum. Bol gollü, bol pozisyonlu, bol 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 her şeyin bolluğunu yaşarız umarım. Ee, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.